Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Evet, dizimizde artık heyecanlı ve mutlu bölümler istiyoruz. Baran Dilan'ı mutlu görmeyi gerçekten çok özledik. Entrikasız, kaossuz, Sabiha'nın plan yapmadığı o bölümleri izlemek istiyoruz artık. İzleyiciler bunu istiyor. Peki bu bölümler ne zaman gelecek? Sabiha'nın artık o saçma planları, Baran Dilan'ı birbirine düşürme planları artık ne zaman son bulacak? İşte bu sorunun cevabı da detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatacağım. Öğrenmek istiyorsanız tüm gelişmeleri, olacak olayları lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca tekrardan Emir Team kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere detayları anlatmaya geçelim arkadaşlar. Sabiha'nın planları artık ne zaman son bulacak? Gülşah mevzusu ne zaman kapanacak? Gülşah karakterinin yüzünü ne zaman göreceğiz? Gülşah'ın gelişi ne zaman olacak? Gülşah Baran ve Dilan'ı ayırabilecek mi? Öncelikle Sabiha'nın planları ne zaman son bulacak? Bu çok sorulan sorulardan bir tanesini hemen sizlere cevaplayalım arkadaşlar. Sabiha'nın planlarının son bulmasına az kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Konuyu zaten çok uzattılar. Günlük diziler her gün yayınlandığı için hafta içi her gün arkadaşlar konular da tabii ki de uzuyor. Gülşah karakterinin yüzünü ne zaman göreceğiz? Hemen bu soruyu da sizlere cevaplayalım arkadaşlar. Gelecek haftaki bölümde görmemiz bekleniliyor. Ama Gülşah Baran ve Dilan'ı ayırmaya çalışsa da başaramayacak zaten. Baran Gülşah'ın yüzüne söyleyerek Dilan'ı sevdiğini haykırarak söyleyecek Gülşah'ın yüzüne arkadaşlar. Sabiha'nın planları ise genel duyumlar yönünde yüz doksanıncı bölümde son bulması bekleniliyor arkadaşlar. O zamana kadar biraz daha bekleyeceğiz anlaşılan. Bu dizi sakın final olmasın. Baran Dilan'ı mutlu görmeyi merakla bekliyoruz diyenler videomuzu beğenmeyi ve doğru bilgilerden her zaman haberdar olmak için de hemen kanalıma abone olmayı unutmayın Emir Team kanalıma. Şimdilik görüşürüz.